Evet, biraz eğitim, biraz his. Fal bakıyorum. Uzun yıllardır fal bakarım. Herkes de çıktığını söylüyor bayağı. Ee, eş dost falların çok çıkıyor diyorlar. Öyle söylüyorlar. Ee, ben de zaten bildiğimi düşünüyorum. Ee, tabii her şeyi Allah bilir ama yani falda da bazı şeyler oldukça görünüyor gözle. Bugün de kendi falıma bir bakayım dedim hafta sonu. Ee, herkese bakıyorum, bir kere de kendime bakayım. Kıramıyorum, bakıyorum tabii insanları. E, fala inanma, falsız da kalma demişler. Sonuçta falda hayatın bir gerçeği. Kahve içiliyor ve sonuçta da kapatılıyor, her zaman bakılıyor. E tabi bilen var, bilemeyen var. Dediğim gibi hisler, eğitim, tecrübe hepsi birleşince tabii ki bilme ihtimali, tahmin etme ihtimali, hissetme ihtimali daha da yüksek oluyor. Dediğim gibi bugün de kendime bakayım dedim. Bakalım neler göreceğim. İnsan başkalarına çok güzel bakıyor, tutturuyor da kendine biraz zor bakıyor, tutturuyor. E ben de bir deneyeyim dedim bakalım. Herkese iyi hafta sonları. Sokak hayvanlarına mama ve su koymayı, onları beslemeyi, tedavi ettirmeyi unutmayın. Allah her zaman onun karşılığını verir sizlere de. Hoşça kalın.